Neler oluyor dersiniz? Biraz sabredin, öğreneceksiniz.
Buradan buradan. Sol taraf, sol taraf.
Genç bayan kıyafetini değiştiriyor ve bu kez süper mini iddialı mavi kıyafetiyle çıkıyor karşımıza.
Ya orada ayna nasıl lens yapacağım ben?
Ama durun, daha bitmedi. Bir de lens takıyor gözüne Petek.
Çok yandı gözüm.
Kendini beş dakika içinde baştan yaratan genç bayan saçına da sarı peruk takıyor.
Küpeleri çıkar. Sen küpeleri çıkar Petek.
Seyircilere sürprize hazırlanırken canlı yayına sadece bir dakika kalıyor. Ve stüdyoya yetişmek için müthiş bir koşuşturma yaşanıyor kuliste.
Abi bilen bir taksi, bilen bir hemen gel. Gel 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 gel. Gel
Ya ilikleyemedim kolumu bile ya.
Gel gel gel. Gel. Orada içeride içeri girelim mi?
Ay, göremiyorum hiçbir şey.
Mikrofon, mikrofon kim takacak? Mikrofonu, mikrofonu. Mikrofonu takacak biri gelsin abi. Mikrofon takacak. Mikrofon evet geliyor, geliyor şarkı. Mikrofonu kim takıyor? Hazır mı?
Peki ama Petek niye saçlarının rengini değiştirdi, mavi lens takıp mavi kıyafet giydi dersiniz? İşte bunun nedeni.
Saçım sarı, gözüm mavi, güzelliğim Avrupa'yı. Sen görmezden gelirsen, neye yarar sarı mavi, sarı mavi, sarı mavi.
Çarşamba günü piyasaya çıkacak albümünün iddialı şarkılarından Sarı Mavi okurken Petek, ekranda sarı mavi bir görüntü veriyor.
Sesim ince, kafam dahi, kalbim saf, belki enayi. Sen görmezden gelirsen, neye yarar sarı mavi, sarı mavi, sarı mavi.
Ve işte en çok merak edilen bölümde sıra. Petek'te bir endişe hakim. Çünkü şıklar rüküşler bölümü gelip çatıyor.
Bugün misafiriz ya. Belki biraz kıyak çekmişlerdir diye düşünüyorsam da içimden bir ses yok kızım. Bunlar seni ne zaman şık yaptılar ki diyor. Göreceğiz.
Kendisiyle ilgili eleştiriler başladığında ise Petek'in mimiklerini görmelisiniz.
O kalın kıyafetlerin içinde daralmadı mı sıcakta? O kalın kıyafetin içinde pişmedin mi hiç sıcakta?
Aa,
Kalitesi tartışılmaz, modeli tartışılmaz kıyafetlerin ama
Her bir eleştiriye bozuluyor Petek. Kendi kendine konuşuyor, kızıyor.
bir de kar kıyamet var gibi üzerine şal almış. Hangi mevsimde aylardan Temmuz, Kasım.
moda moda.
Artık veda zamanı. Petek Dinçöz iki saat kırk beş dakika süren canlı yayını alnının akıyla tamamlıyor.
Belim ağrıyor, belim var ya koptu şu anda heyecandan elim ayağım titredi.
Duygularınızı alalım.
Pazar keyfinde çalışabilir miyim?
Üzerini değiştirip pazar keyfi servisine çıkan Petek, yorgunluktan bitap düşmüş bir halde kendini koltuğa bırakıveriyor.
Belim kopuyor.
Hadi ben.